Merhaba çocuklar, dersimiz ikinci sınıf Hayat Bilgisi. Bu dersimizde size fiziksel ve kişisel özelliklerimizden bahsedeceğim. İsterseniz başlayalım. Evet çocuklar, konu başlığımız beni tanıyor musun? Bu başlığımızın altında ne öğreneceğiz? Kendini farklı özelliklerle tanıtan insanları öğreneceğiz. Mesela bunlardan bir tanesi fiziksel özellik, bir diğeri ise duygusal özellik. Peki fiziksel özellik ne demek? Duygusal özellik ne demek? Ben kısaca şöyle tanımlıyorum. Fiziksel özellik dışarıdan bakıldığında gözlemlenebilen boy, kilo, saç rengi, ten rengi, cinsiyet gibi özelliklere fiziksel özellik diyoruz. Anahtar kelimemiz şu. Dışarıdan baktığımızda gözlemleyebileceğiz. Duygusal yani kişisel özelliklerimiz ise dışarıdan bakınca belli olmayan ancak ona bir takım sorular sorarak öğrenebileceğim, öğrenebildiğimiz özelliklerine ise kişisel özellikler diyoruz. Hemen örnek vereyim size. Bir tane hiç daha önce görmediğiniz bir, bir öğrenci karşınızda duruyor. O öğrenciye bakıp aa bu öğrenci çalışkan diyebilir misiniz? Diyemezsiniz çünkü hayatınızda ilk defa gördünüz. Hiçbir yerinde yazmıyor bu çocuğun çalışkan olduğu ya da tembel olduğu. İşte bu kişisel bir özelliktir. Veya o çocuğa bakarak e, bu çocuk çok güzel gitar çalabilir diyemezsiniz. Ya da bu çocuk müzik dinlemeyi seviyor diyemezsiniz. Çünkü bunlar o çocuğun kişisel özellikleridir. Bunu dışarıdan bakarak gözlemleyemeyiz. Ama boyunun ne kadar olduğunu, kilolu mu, zayıf mı, saç rengi sarışın mı, esmer mi, ten rengi nasıl, kız mı, erkek mi? İşte bunları dışarıdan bakarak gözlemleyebildiğimiz için bu özelliklere fiziksel özellik diyoruz. Anahtar kelimemizi tekrar hatırlatıyorum. Dışarıdan bakıldığında gözlemlenebilen özellikler fiziksel, gözlemleyemediklerimiz ise duygusal ya da kişisel özelliklerimizdir. Hepimiz fiziksel ve duygusal özelliklerimiz birbirimizden farklıdır tabii ki. Bunun için e, hemen e, okulda oturduğumuz sıra arkadaşımızı, evimizde kardeşimizi düşünebiliriz. Onunla kilomuz, boyumuz aynı olmayabilir, sevdiğimiz veya sevmediğimiz şeyler aynı olmayabilir, farklılık gösterir. Tabii bu farklılık gösterir, benzerlik de gösterebilir. Bir arkadaşınızla boyunuz aynı olabilir, kilonuz aynı olabilir. Unutmayın. Evet.
Aşağıda etkinlikler var. Onlarla devam edelim isterseniz. Evet çocuklar, ilk etkinliğimizde aşağıdaki tabloyu kendi fiziksel özelliklerimize göre doldurur demiş. Herkes burayı kendine göre cinsiyeti, boyunu, kilosu neyse buradaki tabloda istenen bilgileri doldurup yazabilir. Biz yan taraftaki ikinci etkinliğe bakalım. Aşağıda fiziksel özelliklerin anlatıldığı yaprakları yeşile boyayalım demiş. Bizim burada neyi aramamız lazım? Dışarıdan bakıldığında gözlemlenebilir özellik aramamız lazım. O halde ilk yaprağımıza bakalım. Çok sabırlıyım. Bir arkadaşımızın dışarıdan baktığımızda çok sabırlı veya sabırsız olduğunu anlayamayız. O yüzden bu kişisel bir özelliktir. İkinci yaprağımıza bakalım. Siyah saçlıyım. Dışarıdan baktığımızda arkadaşımızın saç rengini görebilir miyiz? Evet, görebiliriz. O halde bu bir fiziksel özelliktir. Bunu yeşile boyuyorsunuz. Ben tamamını boyamıyorum. Bakın şuraya nokta koydum. Siz hepsini boyarsınız. Evet, deniz mavisi gözlerim var. Yine dışarıdan baktığımızda göz rengini görebilir miyiz? Tabii ki görebiliriz. O halde bu da fiziksel bir özelliktir. Bunu da yeşile boyuyoruz. Resim yapmayı seviyorum. Birisinin resim yapmayı sevip sevmediğini dışarıdan bakınca gözlemleyebilir miyiz? Tabii ki hayır. O halde bu da kişisel özelliktir. Aşağıdakileri de yine sizin yapmanızı istiyorum. Ee, biz diğer sayfayla devam edelim. Evet çocuklar, burada bir etkinlik daha var. Yine buradaki etkinliklerin bazılarını size ödev olarak yapmanızı istiyorum. Ben şurada kazanım testinde birinci ve ikinci soruyu sizin için çözeceğim. Diğerlerini siz yaparsınız. Birinci soru. Esra çok yardımsever biridir. Yukarıdaki ifadede Esra'nın hangi özelliğinden söz edilmiştir? Şimdi Esra'nın yardımsever olduğunu biz Esra'yı karşımıza alsak, onun yüzüne baksak yardımsever birisi olduğunu anlayabilir miyiz? Anlayamayız. Anlayamadığımıza göre bu Esra'nın duygusal özelliğidir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Hemen altındaki soruya bakalım çocuklar. Onu da çözelim. Evet. İkinci sorumuz. Ayşe, ben sarı saçlı biriyim. Osman, belgesel izlemeyi seviyorum. Buse, çok güzel ip atlıyorum. Yukarıdaki çocuklardan hangisi yapabildiği bir şeyi söylemiştir? Yapabildiği bir şeyi. Ben sarı saçlıyım. Burada yapabildiği bir şeyden bahsetmiş mi? Hayır. Belgesel izlemeyi seviyorum. Burada ilk Ayşe'nin bahsettiği şey nedir çocuklar? Ayşe'nin fiziksel özelliğidir değil mi? Buraya F yazalım. Belgesel izlemeyi seviyorum. Bu da kişisel özelliğidir. Buraya da K yazalım. Çok güzel ip atlıyorum. Bakın bu yapabildiği bir şeyden bahsetmiş değil mi?
O halde doğru cevabımız kim? Buse. Evet, dersimiz burada sona erdi. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.